Bir erkeği etkilemek istiyorsan yazdığı mesajlara geç cevap vereceksin. Storylerine bile bakmayacaksın. Kısa mesaj yazacaksın. Buluşma tarihini erteleyeceksin. Oldukça ilgisiz davranacaksın. Bir kadını etkilemek istiyorsan ona uzun mesaj atacaksın. Yazdığı mesajlara anında cevap vereceksin. Sorularına anında bakacaksın. Ona çok ilgili davranacaksın.
Havlayın oğlum. Birazdan ablanız köpek de olmanızı isteyecek sizden. Yani demeye çalışıyor ki erkeğe köpek çekeceksin, umursamayacaksın, ilgisiz olacaksın ama bize tapacaksın. Bize gelince tam tersi. Niye? Çünkü bizim pıttığımız var. Sen savaştasın ha, haberin olsun. Sen ilişkide falan değilsin ya. Böyle taktikler falan savaşta olur. Buldunuz garibanları, peşimden koşsun. Engelliyim köpek gibi kapıma gelsin. Yakıştırdınız bir de yazma deyince yazmayan erkek prenses filan. Prenses değil kardeşim. Sizin böyle işte aptal saptal oyunlarınıza gelmedi adam. Gelmeyince de işinize gelmedi tabi. Kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız öyle davranın. Valla beni sallamayanı hiç sallamam. Bana yazma diyene hiç yazmam. Beni engelleyenin hiç peşinden koşmam. Tamam mı? Bunları yapmak da prenseslik falan değil. Adamın kendine değeri var, kendine saygısı var kardeşim. Sen kimsin? Anladın mı? Sen bana köpek çekeceğim böyle. Böyle davranacağım. Ben senin peşinden koşacağım. Senden bin tane.